Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bu videoda sizlerle birlikte full AP Malphite yapacağız. Hadi bakalım. Karşımızda Lux kardeşimiz var. Elementalist Lux almış, hemen çekmiş Lux'ını oynuyor. Fıtıtı fıtıtı. Sırtıma vurma, sırtıma, sırtıma vurma, hoşlanmıyorum. Hı. Tamam, daha çok vurma. Bizim pasifin süresi kaç saniye? 10 saniye mi? Güzel abi, 10 saniye hasar yemezsek mis mis tertemiz. Biliyorsunuz dün gece saat 12'de çekilişimiz sona erdi. Çekilişe katılımlar sona erdi. Şimdi kazananları belirleyeceğiz. Kazananları çekeceğiz ve ardından video devam ediyor olacak. Bu kazananların ayrıca videoda da bir bulunmasını istedim. Duyuru mahiyetinde diyebiliriz. Şimdi iki tane kazananımız olacak. Draw all winners dediğimiz anda iki tane bize toplamda 263.364 entry'den iki tanesini bize seçecek. Draw all winners diyoruz ve iki kişiyi bize seçiyor. Evet arkadaşlar, burayı sansürlemiş olarak göstereceğim. Bilgilerini vermeyeceğim bu arkadaşların. Bu iki arkadaşımıza ben e-posta yoluyla ulaşıyor olacağım. Kendilerine bu şekilde ulaşacağım. Geri dönmeleri dahilinde de kulaklıkları yollayacağım. Eğer dönmezse ne olacak diye merak eden arkadaşlarımız olur ise, eğer dönmezlerse ve bu kulaklıkların ben çekilişini, yani daha doğrusu ulaşımını yapamazsam, bu arkadaşlar bana geri dönmez de o kulaklıklar onlara ulaşmazsa, bunları ben yeniden sizlere yapacağımız zaten her hafta bir tane çekiliş oluyor biliyorsunuz. Bundan sonra her hafta aktif bir çekiliş olacak ve bir sonraki çekiliş pazar günü başlıyor olacak. 5 tane Elementalist Lux çekilişi, belki içine bir şeyler daha eklerim, emin değilim. Bu çekilişte ayrıca kulaklığı da eklerim eğer bu arkadaşlar bana geri dönmezlerse. Haberiniz olsun, yeniden çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım videoya devam. Şimdi Full AP Malphite'ın olayını biliyorsunuz zaten. Dayıyor karakter, tek atıyor. Benim de hedefim bu maç o. Birazcık şöyle değişik bir şeyler yapalım dedim. Bu tabi bronz dünyası falan değil ama öyle böyle bir şey yapmak istedim yani bugün. Ayrıca araya girmiş olan videoda zaten görmüştünüz. Diğer her şeyden bahsediyorum sizlere. Elementalist Lux çekilişi de pazar günü başlayacak. Pazar günü atacağım video içerisinde Elementalist Lux çekilişi hakkında bilgiler olacak ve o video atıldığı anda Elementalist Lux çekilişi başlamış olacak arkadaşlar. Zaten o araya giren videoda söyleyeceğim daha doğrusu. Daha kaydetmedim orayı. Sonradan kaydedip ekleyeceğim falan filan, böyle minik minik şeyler. Haberiniz olsun. Haydin bakalım yardıralım. Ayrıca videoyu siz kapatırken, kapatmadan önce eğer video hoşunuza gitmişse videoya bir tane like atarsanız sevinirim. Haberiniz olsun. Hepinize teşekkürler şimdiden. Bizim lastikler iyi vuruyor ha. Bayağı iyi vuruyor da manam bitti benim. Çarı 6'ya kasayım. Adamda bariyer var ya. Keşke bariyer almış olmasaydı. Çok daha güzel olurdu benim için her şey. Gerçekten. İki tane potumuz var cebimizde. Çok problem olmaz o yüzden. Diğer potu da basalım hatta şimdi can doldursun. Tokat.
Şimdi dünyalarca minyon kaçırma seansına hoş geldiniz arkadaşlar. Adam oraya Q atar diye yer değişeyim dedim. Atmadı, şimdi attı. Evet, güzel. <laughs> Bütün minyonları kaçırdım. Ayrıca adamdan bir de Q yedim. Q yemeyeyim diye uğraşırken Q yedim. Beni göndermeyecek oraya. Ben bizim elemanlara yardıma gidem diye düşündüm. Göndermeyecek, salmayacak beni. Çakal beni de kesmeye uğraşıyor. Aslında bunu öldürürüz ya, Diana gelirse. Benim hasarım şu hasarın yarısını vurur. Lee Sin <laughs> niye böyle bir şey yapıyor ya? Çok... <coughs> Lan boğulacaktım. Çok değişik insanlar var abi oyunda. Ben bundan bugün bir tane daha video çektim. Aslında onu yayınlayacaktım yani başka bir tane oyuna girmiştim. O videoyu yayınlayacaktım. Çok garip insanlarla eşleştim. Bir dereceli oyundu. Gerçekten çok aşırı keyifsiz ve yani iki takım birbirine sövüyor. Aynı zamanda iki takım birlikte bana sövüyorlar falan, böyle garip bir, gerçekten sebebini anlamadığım bir oyundu. Takımlarına böyle bazı insanlar, herkesin değil, bazı insanlar takımlarına yayıncı falan böyle tanıdık birisi sanırım geldiğinde çok değişik triplerden çok değişik triplere giriyorlar. Birader ben de insanım, ben de oyuncuyum, aynı senin gibi. Bunu anlayıp oyununu oyna değil mi? Adam onun yerine işte bir şekilde ilgi çekmeye çalışıyor, bir şekilde küfrediyor falan filan. Değişik değişik hareketler sergiliyorlar. Gerçekten bayağı leş bir oyun olmuştu. Ben de hepsinin anasına avradına sövüp AFK'ye bıraktım. Oyun bitince yeni oyuna girdim. Tabii ki de böyle bir şey yapmadım ama oyun bitince yeni oyuna girdim durumu, olayı o kısım doğru. 6 olmamıza az kaldı abi. Manam da var cebimde iyi miktarda aslında. 6 olduğumda ben bu adamı kesmeyi de... Kule bir daha. Güzel. Bence worth ya. <laughs> Bence worth. Gayet de güzel oldu yani. Güzel para aldık. Lux mu kesti beni? Lee Sin mi? Lux kesmiş ya. Lee Sin kesmiş olsaydı daha iyiydi. Lux'a para gitsin istemiyorum. Roket meme kasacağım bu arada. Evet. Roket meme, ikimiz de roket meme. Tam böyle güzel bir uyum olacak. Abi 20 altın bekleyeyim mi? 15 kaldı. Ya çok minyon kaçacak ama. Vallahi tamam, doldu artık. Biz bunu düşünürken doldu zaten. Alıyorum. Let's go. Bu arkadaşımız bir normal saldırı gerçekleştiğinde hedef çarpılıyor. Yani normal saldırı gerçekleştirmemiz lazım. Bunu sadece ulti attığımızda olabilir. Adama normal saldırı gerçekleştiremeyiz. Lux sonuçta. Ultim geldi sayılır. Gel de keserim.
Birazcık damage eksiğim olabilir. Hani adam bariyer falan basacak. Bu damage eksiğini kapatmamda Diana kardeşim bana yardımcı olur. Bu şekilde de bir şeyler yaparız. Bu arada dışarıdaki ışık bazen değişiyor. Şu anda bulutların içerisindeyim abi. Instagram'a zaten fotoğraf falan da attım da bugün kar yağdı burada. Ve sabah uyandığımda böyle çok garipti. Gözümü bir açtım, camlar bembeyaz, böyle bir değişik hani gerçekten cam beyaz. Başka bir renk yok camda. Ne oluyor lan diye böyle bir değişik ışığı gördüm falan diye düşündüm. Şeymiş abi, sis çökmüş. Evim şu an bulutların içerisinde yani. Öyle <laughs> diyeyim, biraz değişik bir durumdu. Bu adam nasıl level 7 ya? Ben anlamıyorum. Sanırım kaçan minyonların deneyim puanının şeysi. Vur abicim. Vur vur vur. Uf, çok vurdu ya. Hadi lan. Hah, güzel. Çarp son anda döndü sanırım. Şimdi roket memeye devam ediyoruz. Aslında roket memenin yanında bir de cehennem asası çok güzel olur. Malphite'de cehennem asası da bayağı iyi oluyor. Böyle yakından savaşan, hasar çıkaran çarlar cehennem asasıyla bayağı güçleniyorlar. Bu arada bana bu Mecha Malphite'ın renk şeysi nereden geldi bilmiyorum. Bir baktım vardı yani. Şampiyon seçiminde bir baktım vardı. Ben almadım bunu. <laughs> Neden böyle bilmiyorum. Hesapta vardı. Oynayayım dedim yani hazır varken. Nasıl geldiğini ben de bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Botta durumlar garip. Benim ulti gelsin de. Parçalarık. Aa, geliyorum oraya ya. Çok iyi. ADC Thresh var karşı takımda da bu arada. Siz kuleye mi öleceksiniz ikiniz birden ya? Hadi buradan devam. Lan oğlum bari birinizi alalım. <laughs> Lan bari birinizi alalım. Alo. <laughs> Abi 5 kişi birden. Uf, tam çalıyordum ya. Neyse, deneyim puanını aldım. Seviye atladı çar. Bu süre içinde ben 7 olur olmaz Lux'a 8 oldu. Böyle bir değişik bir şeyler oldu ama olsun, canımız sağ olsun. Orada totemleri var gibi duruyor. Yok muymuş ya? Geri geldi hemen üzerime. 10 saniye ulti abi. Büyü direnci yok adamın. Birazcık canlı indirmem lazım ya.
Minyonlara E, I, E atmaya gelmedi bu sefer minyonlara. Biraz canını indirsem full combo ile teklerim de. Böyle çok zor oluyor. Tüm canına vurması. Bak yaklaşmıyor, ayar oldum ben. Çok feci ayar oldum. Diana'nın 729 pingi var. Güzel kasmış pingini. Bu adam orada. Ben de gideyim oraya. Olaya dahil olursak... Öldü galiba ama. Aa, ölmedi mi lan? Öldü. Girmeyelim mi ya? Ne oluyor lan? Çar tutukluk yaptı. Oh! Mis gibi ya. Mis gibi, şu olayı çok seviyorum işte. Bu çarın şu olayını çok seviyorum. Urgot bebeğimi parçaladık. Bizimkiler de aşağıda adamları kesmişler. Güzel kastı takım ya. Buraya bir tane totem bırakalım. Minyon'da biraz gerideyiz ama o yani Lux vs Malphite. Lux minyon canavarı, Malphite orta koridorda <laughs> minyon, Malphite orta koridor için yapılmış bir çar değil yani. O yüzden böyle minik sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bunlar ne oluyor ya? Oğlum biz 5 premade girdik. Karşı takımda 5 premade olması gerekmiyor mu? Ne sövdü Lee Sin ya. Ne sövdü ya. Helal olsun vallahi adama. Nasıl böyle sövmeyi başarabiliyor insanlar anlamış değilim. Evet, Lux'la çarımızı eşitledik sonunda. Galiba birazcık. Mı? Geliyorum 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 geliyorum. Flash da var, Ignite de var. Çok güzel olacak orası. Oha, Lee Sin. Ne almış bu? AD. Hepsi öldüler ya. Oho oğlum. Ben gelene kadar hepiniz öldü ya. Tamam. Oo. Hey. Hey. Bu gelmeyeydi iyiydi. Blitzcrank AP mi gidiyor? Blitzcrank de full AP'ye gidiyor aynen. O da orada demeyi çıkarttı, bir anda kestiler bizimkileri, yok ettiler. Sıra geldi. Şimdi neydi bunun adı? Eşyanın adını unuttum ya. Cehennem asası. Evet. Cehennem asamızı çözdükten sonrası yukarıda Urgot varmış ya o karşı takımda. Geç kesmiştik adamı. Buraya çekerse.
Hadi. Öl oğlum öl, lütfen öl. Al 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 skoru al. Oğlum lan kaçacak adam. Yapma be Alistar ya. O kadar da değil ya. Güzel vallahi Lux saçmaladı. Lux orada beni kesmeye çalışmayıp kule ölseydi. Yapma etme diyor. Sen yapma etme, oradan kill mi salınır? Birader Malphite'ım. <laughs> Ne yapayım, adamın kafasına sırtımdan taş koparıp onu mu atayım? Lastiğim yok. Bekleme süresi, ultim yok. Geldim geldim. Helal lan. Güzel. Neye öldü bilmiyorum. Kahrından öldü galiba. Seriye bağladık abi. AP'miz de var, çok güzel. Ne yapıyorsun lan? Tıraş. Statik almış. Yalnız çok güzel hasar çıkartıyoruz ya. <laughs> Blitzcrank XD yazıyor. Bunun ikisini bir alabiliyoruz değil mi? Yes. O ne lan? Ana! Base atıyordum, kill geldi. Bir garip bir şey oldu bu. Hadi ejderha alalım. Go. Al al al. Ultim dönüyor aslında. Lux'u bir geri dönmeden bir daha kessek. Bana vursun. Oha! Ulan ejderi düşünürken ben öldüm ya lan. Hayda, bu çok kötü oldu ya. Ölebileceğim <laughs> aklıma gelmemişti abi, evet. Gerçekten ölebileceğimi orada düşünmemiştim. Birazcık böyle küçük küçük bir miktar sıkıntı oldu ama ejder bizim değil mi? İyi, en azından boşuna ölmedik. Cehennem asasına giden yolda çekilen çile kutsaldır. Alistar oradan yaşayarak çıkar. Rezal. Helal olsun. Ulti atacak şimdi Lux ve kesecek. Gerçi ultiyi bana atmıştı ya. Ejder'di daha doğrusu, herkesi birden atmıştı. Ben oraya çok güzel girerim. Bak bak çakal, bir sen biliyorsun zaten. Vış. Adam kesti abi. Harbiden kesti. Aha. Dıt damage'im yetmedi değil mi ona? Yetseydi iyiydi.
Flash'ım olsa öldürürdüm onu da. Tek Q'ya bakıyor çünkü canı pert adamın. Bana mavi lazım. Bizim mavi çıkmış aslında. Kim geliyor lan oradan? Lux doğmamış daha. Lux ultisine tek yerim şu an sanırım. Ne oluyor oğlum? Şşt, höst. Manam yok, canım yok lan. <laughs> Bana Lee Sin çekiyor. Sakin, onu bir de bana at. Aha çok güzel. Helal be. Alistar şov yaptı. <laughs> O şey yazıyor. <laughs> Adam tam otçu çıktı ya. Eyvallah Vayne kardeşim vallahi. Çok lazımdı bu yardım. Ben bunu çünkü bir yılda alamam. Lan höst. Aman. Sal verdim artık. Kesin. He. Kesin oyunu saldığından öldü orada. Net. Şimdi şunu alalım. Üzerine ben şimdi bekleme süresinde azalma ayakkabısı alacağım abi. Aynen. %40 bekleme süresinde azalmamız var. Bu vermiyor değil mi? Veriyormuş lan. Aynen. Eşya mavisiz bile %40 bekleme süresinde azalmamız yok. Tamam. %30. İyi ama. Ultinin bekleme süresi 69 saniye. Çok güzel. Lux'ı bir daha keselim. Lux'a geliyorum. Abicim şimdi şampiyonları farmlamak varken kim niye minyon farmlasın değil mi? Yani ondan sonra geliyorlar minyonun düşük şu büyük. Karşım tek atıyorsun. Sen rahat olsana. Gireceğim oraya şimdi ha. Ne yapıyorsun lan Durrik? Girerdim oraya da bizimkiler buraya gittiler. Yüzüm öküz gibi parlıyor değil mi şu an? Dışarıdan gelen ışık çünkü çok fazla parlıyor. Şimdi ayarladım biraz daha. Dışarıdan gelen ışık gözümü alıyor şu an ya. Çok acayip. Güzel. Güzel. Bak bu hoşuma gitti işte. Ona basamazsın, haberin olsun. Help me. Pıdi. Çok güzel. Lan ne yapıyorsun Psycho? <laughs> Hadi al onu al. Onu al hadi. Onunla oyna sen biraz. Benimle değil. Adamların hepsi birbirinden psycho birader. Hayır, Thresh ADC yapıyor olması yeterli değilmiş gibi üzerime flash milash atıp duruyor.
Tam sevdim aslında. Tam manyak adamlar ya. Benim kafadan. Gel abi. W vermiyoruz. Gerek yok çünkü. Kim niye savunma yeteneğini arasın? Ne gerek var? Gerçi W'nun aktifi düz vuruşlarımıza yetenek gücünden hasar çıkarttırıyormuş. İyi vurdun. Bayağı iyi vurdun. Ultim dönüyor abi. 12 saniye. Wow. Oy! Sevdin mi bunu Lux kardeş? Ya. Ya. Of çok güzeldi. Geliyorum. Güzel. Lastikle vurduk yine kafasına. Mis. Mis. Çok güzel ya. Çok güzel, çok tatlı. Abi şimdi sıradaki eşyamız ne olsun? Şapka olsun mu? Yeterince erkek miyiz? Yeterince erkeğiz. Tamam, şapka alıyoruz. Aa, Luden'in feryadı daha erkeksi bir eşya bence. Hasar daha yüksek çıkartıyor. Let's go for it. Çarpı da varmış. Vayne zenginsin karşım. Ben gideyim de Lux'e bir tane daha tek atayım. Adam can da almıyor. Büyü direnci de almıyor halen. Abi şu kaç vuruyor? 540. 300, 840. Lastik 400. 1150 yaklaşık. Büyü direnci kaç hasar azaltıyor? %50. Uf. 100 büyü direnci %50 azaltıyormuş ya. Bayağı da azaltıyor ha. Geliyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nice. İşte bu. İşte bu. Hasar diye buna derim. Mis. O mükemmel ya. Tamam, ben vuracağımı vurdum orayı. Gerisini Vayne yemedi.
Oh! <laughs> Hasar çok güzel ya. Çok eğlenceli ya. Lee Sin ne çok sövdün ama sen de biraderim. Ne çok sövdün. Ne bloklamasak mı ya? Bilemedim. Adam gelene geçene sövüyor. Eksiksiz sövüyor bir de herkese birden. Lüden bitmiş olması lazım. Aynen. Reis olaya el attı. Abi Diana oyun boyu 700 ping de oynadı sanırım. Pingini atıp duruyor bize. İzliyor musunuz? İzliyor musunuz? İzliyoruz deyin ulan. Oh! Yeah, izliyoruz dediğiniz için işte bu. Luxo bana çektirdiklerinin cezasını ödetiyorum şu anda abi. Oyun başında bana çektirdiklerini ödetiyorum. Bana at lan. Ulti dönsün. Ultinin dönmesiyle Lux'ın doğması böyle birbirine yakın olacak zaten. Bir kez daha keseceğim onu. Beni rahatsız etmeyecekti birader. Beni öyle kesip kesip durmayacaktı. 30 saniye. Sen misin o diyor. Evet. Hayda. Ultim dönüyor abi. Ah oğlum ya. Roket memeyi yanlış yere attım. Lux'a vurmadı roket meme. Çok kötü oldu. <clears throat> Baron al. İnhibitör açamadık değil mi ya? Aynen, kuleyi bile açamamışız. Şimdiki eşyam aslında Zhonya alsam güzel olabilir ya. Yok yok. 300 AP'miz var. Şapka alalım, o kadar birbirini yüklesin onlar. Benim W ne kadar hasar veriyor yetenek gücünden? Yüzde kaç? 32, %10 yani 0.1 alıyor. Biraz da zırhtan alıyor. <clears throat> Hasar çok güzel oldu bizim şu an.
Haydi gelin gel gel. Bunu alırız ya. Ali Yıldız dönmeseydi iyiydi. Düz vuruş sıfırlamıyor bunun W'su ama. Sıfırlıyor olsa daha güzel olurdu. Gireyim mi ona? İyi ki denememişiz. Ben Lux keseceğim. Lux büyü direnci almamış değil mi? Gel buraya Lux. Lux bir de az önce bariyer kullandı sanırım ya. Onun da etkisi var. Onu da al. Hadi. Güzel. Ulti geliyor. <laughs> Güzel de o güzel flash'ın attığı anda yedi ultiyi. Şimdi biraderlerim. Sıra şapka sırası. Anca 2v1 low'lar. Pek. Üf, ne dojladı be. Alistar AP mi kasıyor? Çok fazla vurdu kafa atması. Ben bir de şunu alayım mı? Kaç AP oldu abi? 400 AP. Yani bir 1300 AP Pantheon değil ama olsun, yine de eğlenceli oyun ya. Bu arada bunu hep söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Cumartesi günü Bronz Dünyası yeniden başlıyor. Coming soon. Haberiniz olsun. Cumartesi günü saat 7'de kanala bir check etmeyi, kontrol etmeyi unutmayın. Lastikler vuruyor. Lux yaşıyor abi. Lux'u indireceğim. Neredeyse. Ama bariyeri geldi ya. Çok vurdu lan. Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Devam devam. Hayda. Devam etsem daha iyiymiş ya. Gerçekten bak. Kaçmasam daha iyiymiş.
O neydi lan? Yüzüme sıçradı bardaktan su. Lux kardeşimize selamlarımız olsun buradan. Oyun içerisinde yapmıyorum biliyorsunuz öyle şeyler. Haydi. Giriyorum. Bunu bana yapmayacaktın. Bunu bana <laughs> yapmayacaktın. Çok sinirlendim. O ne lan? Öldüm galiba. Oha, ölmedim. Takım ateş etti. Güzel. GG well played. Lee Sin kardeşimiz sanırım bizi tanımıyormuş. Toy kimle diyor. Tanımasın zaten. Bunun gibi insanlara ihtiyacımız yok. Adamın oç demediği insan kalmadı takımında ya. Güzel güzel. Aa, çok güzeldi. Baya güzel maçtı. Ben kaç vurduğumu çok merak ediyorum. Verilen damage. Grafikler 31K. Mis gibi gurur tablosu. Yemin ediyorum gurur tablosu ya. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca bir de abone ol butonunun yanında bir tane şey var. Bel var, ne denir ona, zil var. Ona da basarsanız her videoda bildirim atıyor. Artık abone olanlara bildirim atmıyor. Neden bilmiyorum. YouTube değişik değişik şeyler yapıyor. Haberiniz olsun istedim. Teşekkür ediyorum yeniden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.